Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1000 abone 4000 saat nasıl doldurulur videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Öncelikle Vidik'ten bahsettik, ChatGPT'den bahsettik, AutoClicker ve YTLab derken bu serinin son videosu budur arkadaşlar. Şimdi geçen videomuzda size izlenmelerle alakalı nasıl yapacağınızı anlattım. YTLA uygulamasıyla izlenmelerin nasıl olduğunu size gösterdim. Bugün ise sizlere YTLA uygulamasında beğeni ve abone kısmını nasıl arttırıyoruz bunlardan bahsedeceğim. İzlenme kasmak gerçekten bu uygulamada çok kolay ama abone kısmında bazı sıkıntılar var. Sizlere birazdan bundan bahsedeceğim. Eğer dediğim şekilde yaparsanız abonelerinizde herhangi bir düşme olmadan kanalınızı açacaksınız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da arkadaşlar altına yorum yapmış, hile yapıyorsunuz, bu şekilde YouTube kanalınızı kapatır tarzında. Arkadaşlar dediğim gibi 4 tane bu şekilde kanal açtım. Kanalıma herhangi bir YouTube tarafından e-mail ya da uyarı, kanalınızı kapatırız tarzında hiçbir şey gelmedi. Bu bir hile değildir. Şöyle düşünün, YouTube'da mesela YouTube tanıtım diye bir yer var. Oraya para veriyorsunuz ve videolarınızı tanıtıyorsunuz. Facebook, TikTok ve Instagram da aynı şekilde. Mesela oraya videolarınızı ekleyebiliyorsunuz. Link atıyorsunuz. Linke insanlar tıkladığı anda YouTube kanalınız açılıyor ve izlenme kasabiliyorsunuz. Bu da bizim kanalımızın reklamını yapmadır arkadaşlar. Çünkü buradaki bütün insanlar kendi e-mailleriyle bu siteye girmişler ve izlenme kasıyorlar. Kendi videolarını izletiyorlar, abone kasıyorlar, kendi kanallarını açmaya çalışıyorlar. Yani bunlar organik insanlar aslında. Sadece biz bunlara ulaşamıyoruz YouTube algoritması yüzünden. Çünkü bizim videolarımızı ön planda göstermiyor. Bizden önce insanlar bizim tarzımızda video paylaştığı için bizim videolarımız daha geri planda oluyor. Biz videolarımızı biraz ön tarafa almak istiyoruz ve bu uygulamayı kullanıyoruz. Kullanmak istemeyen kullanmayabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer kendi başınıza 1000 abone 4000 saat tamamlayabiliyorsanız bunun videosunu çekin, biz de görelim arkadaşlar ve biz de bu şekilde yapalım. Şimdi gelin YTLA uygulamasına bakalım, nasıl abone ve beğeni kasılır onu görelim.
Kampanya oluşturmak için artıya tıklıyoruz. Buradan bir tane videomuzu seçiyoruz. Bu videomuzu seçtik. Şimdi burada yapmanız gereken şu arkadaşlar. Eğer abone sayısını arttırmak istiyorsanız önce izlenme talimatı vermeniz gerekiyor. Şimdi izlenme talimatımızı verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 200 kişiye 420 saniye bu videoyu izleteceğiz. Bundan sonraki adımda aboneye geliyoruz. Abonelerde düşme olabilir diye uyarı geliyor zaten. Burada 10 ya da 20'yi seçiyoruz. Fazlasını seçmeyin. 20'yi seçtik ve burada 5 dakika videomuzu izletiyoruz. 200 kişi izleme talimatını yaklaşık olarak site 4-5 saatte bitiriyor. Bunun birinci saatinde ve 3. saatinde yapıyoruz arkadaşlar. 40 kişi günlük talimat vermiş oluyoruz. Bu 40 kişinin de 35 kişisi kesinlikle size arkadaş olarak geliyor ve herhangi bir düşme olmuyor. Sadece şöyle bir durum var. Eğer ki kanalınız yeni, daha sıfırdan videolar çekmeye başlamışsınız. Bu uygulamayı kullanarak abone sayısını arttıramazsınız arkadaşlar.
En az 2 aylık bir sürenin geçmesi gerekiyor. Abone talimatı verseniz de abonelerde düşme sağlanıyor. Çünkü YouTube'un algoritmasında ben bu videoları insanların önüne önermiyorum, bu videolar nasıl izleniyor diye düşünüp bunu sahte olarak algılıyor ve abonelerinizde düşme oluyor arkadaşlar. Yeni bir kanalınız varsa ve yeni video paylaşmaya başladıysanız kesinlikle abone kısmına hiç bulaşmayın. Sadece izlenme kasın arkadaşlar. Abone kısmını sonra halledersiniz. Şimdi bir de beğeni kısmı var. Beğeni kısmından da bahsedip videoyu sonlandıracağım. Şimdi beğeni kısmında da şu şekilde arkadaşlar. Siz başkalarının videosunu beğenmeden onlar da sizin videonuzu beğenemiyor. Öncelikle 100 kişinin videosunu beğendiyseniz siz 100 kişi de benim videomu beğensin diye talimat verebiliyorsunuz. Aksi takdirde herhangi bir talimat veremiyorsunuz. Şimdi YouTube'da şu çok önemli arkadaşlar. İlk 1 saat içinde beğeni, izlenme ve yorum çok önemli. İzlenmeyi, beğeniyi ve yorumları fazla olan videolar insanların önüne daha çok çıkar. O yüzden videonuzu paylaştığınızda özellikle ilk 1 dakika içinde izlenme talimatını verin. Ardından beğeni talimatını verin arkadaşlar ve videonuz insanların karşısına daha çok çıksın. Abone kısmında çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fazla talimat vermeyin kesinlikle. Fazla talimatlarınız size geri dönüşü olumsuz olarak dönecek. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden günlük en az miktarı girmemiz lazım ve videomuzu tamamen izletip öncelikle izlenme talimatını vermemiz gerekiyor. İzlenmeyi veriyoruz. 1 saat sonra abone talimatı veriyoruz. 3. saatin sonunda da tekrardan abone talimatı verebilirsiniz.
Evet, serimizin son videosu da bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz önce telefon aplikasyonunda size gösterdim. Bu şekilde yaparsanız abone sayınızda en az minimal miktarda düşüşler olabilir. Ama 1000 aboneyi kesinlikle bu şekilde tamamlayacağınızı garanti edebiliriz. Eğer sizin abonelerinizde ciddi ciddi düşüşler oluyorsa ve 1000 aboneyi tamamlayamıyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben de size anlattığımın haricinde araştırmalarımı yapayım. Siz ne tür bir sıkıntı yaşıyorsunuz? Çünkü YouTube algoritması çok değişik bir algoritma. İlk 2 ay içinde mesela abone sayısını attığınızda kesinlikle abone gelmiyor. Yani 50 abone geliyor, ertesi gün direkt 50 abone geri gidiyor. Bu şekilde oluyor. O yüzden yorumlarda buluşalım. Umarım kanalınızı kısa bir sürede açarsınız. Ardından da kitlenize ulaşırsınız ve bu uygulamaya da gerek kalmaz. Bu uygulama sadece arkadaşlar siz kanalınızı açana kadar size destek olması için gereken bir uygulama. Eğer ki kanalınızı açtıktan sonra da bu uygulamayla eğer izlenme kasmak istiyorsanız bir sonraki videomuzda da bundan bahsedeceğim size. Kanalımda 34 tane video var ve bu 34 tane videoyu 25 kişiye izletme talimatı vereceğim. Ve gelir kısmında ne kadar bir artı oluyor onları size göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım kısa sürede başarılı olursunuz ve ek gelir elde edersiniz YouTube'dan. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.